Benimle görüşmek istemiyorsan açıkça söyle. Bana göre değilsin de. Ya nereden varıyorsun bu kanıya? E çünkü hep sen aradığında görüşüyoruz. Ben arayınca açmıyorsun. Bak Nüket. Sen gerçekten çok özel birisin. Ama ben senin hayal ettiğin gibi ciddi bir şeye henüz hazır değilim. Seni kırmak istemiyorum. Ben sana evlenelim mi diyorum. Adını bile koyalım demiyorum. Ama artık bilmek istiyorum. Gerçekten özelsin. Seninle çok güzel zamanlar geçirdim ama... ...bir ama işte. Ben senden bir şey vaat etmeni beklemiyorum. Ama madem güzel zaman geçiriyoruz... Hayır. Gitmem lazım. Çok gurursuz davranıyorum. Bana küçük falan düşeceğini sanmıyorsun herhalde. Gel buraya. Ağlama. Korkuyorum. Arkadaşında demiştin. Artık daha rahat olmak istiyorum ben kız. Kızın her şeyi biliyor. Bu iş resmileştiğinde artık böyle kaçak güleşmek zorunda da kalmayacağız. Sen Necat ve ailesinde olan bir taneleri çöz. Ben de seninle evleneceğim söz. Artık son sözü sen söylemeyeceksin. Önüme şart koşmak yok iş böyle uzadıkça şüpheye düşüyorum. Belki beni kullanıyor diye düşünüyorum. Ya şimdi evet de evlenelim. Ya da hayatındaki adam ve kurtarıcı avukatın olarak hayatından çıkıp gidelim. gördüm. Bir <laughs> bak istersen. Tamam. Yoksa zile basmaya devam ederek gecemizin geri kalanını mahvedecek. Burada bekle. Geliyorum. Necat. Merhaba. Merhaba. Kusura bakma haber vermeden geldim. Müsait sen girebilir miyim? Ee, ben de şimdi dışarı çıkmaya hazırlanıyordum. İstersen dışarıda konuşalım. Yok o kadar uzun konuşmayacağım. Tamam. Buyur. Uçta mıydın? Kadın izin mi arıyorsun? Eğer bulamazsam dün gece için haksız çıkarım. <laughs> Dur bekle, ben üzerime bir şeyler giyeyim. Çok kalmayacak. Yorgun görünüyorsun. Spordan yeni geldim. Neden sorguda hissediyorum? Zülal'i aramışsın. Yarın buluşacak mısınız? Evet. Bir yemek yiyeceğiz. Merak etme. Kuzenine karşı son derece saygılı davranacağım. ile sana artık karışmayacağım. Bunu söylemek için geldim. Bir de... ...dün gece için senden özür dilerim. Ama bir konuda hala aynı fikirdeyim. Hmm. Eğer Zülal'i üzecek bir şey yaparsan, eğer onu incitirsen, seni gebertirim. Eğer onu evliliğe ikna edersen hiçbir şey değişmeyecek. Ama şunu bil, gözüm hep... ...ama hep üstünde olacak. <laughs> Ders bitti mi? Kapıyı biliyorum. Hayvan! Rezil! Anlatmaya çalışacaktım. Yattıktan sonra mı? Sen beni ne zannettin ya? Hem Zülal'le evlenmeyi düşünüyorsun hem de arkadaşının kardeşiyle. Tatlım, Derin bir nefes al ve şuraya otur lütfen. Dokunma bana. Eve gideceğim, taksi çağır bana. Konuşacağız. Dokunma dedim. Seni mahvedeceğim. Seni mahvedeceğim. <gülüyor> <gülüyor>